Merhabalar. Katakana'nın yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz ve sonunda kanjilere başlayacağız. Bu açıdan güzel yazı yazmaya daha uygun bir program olan Incoda programıyla bundan sonra devam etmek istiyorum. Bu dersimizde Katakana'daki M ve Y sesinin çekimlerini göreceğiz. Yani ma, mi, mu, me, mo ile başlayalım. Daha sonra da Y sesinin çekimlerinde ya, yu ve yo vardı hiragana'da. Y ve Y sesleri kaybolmuştu hatırlarsak. Öncelikle bir hiragana'yı hatırlayalım. Nasıl yazdığımızı. Bu ma, mi, mu, me ve mo karakterleriydi. Şimdi buradaki M karakteri ile benzeşen çok fazla 3-4 tane var. Onlara da bir bakalım birbiriyle ayırt etmek için. Şimdi M karakterine en çok benzeyen Nu karakteridir. Bu Nu. Bundan başka Va karakteri karıştırılır. Başka R karakteri var. Ve bu da N karakteri. 2, 3, 4, 5. Bu 5 tanesi birbiriyle en çok karışan karakterler. Bunları da bir tekrardan gözden geçirmekte fayda var. Şimdi Y'ye gelelim. Y için 1, 2, 3 şeklinde yazıyorduk. Çizim sırası da önemli. Yani şu şekilde değil. 1, 2, 3 şeklinde olmayacak. Önce yatay, sonra nokta, en son yukarıdan aşağı çizgi. U karakteri iki hareketle yapılıyor. Yo'da da önce küçük çizgi, daha sonra yukarıdan geliyor. Bu şekilde. Yani şu değil. Önce küçük çizgiyi, daha sonra yukarıdan gelen çizgiyi yapıyoruz. Şimdi katakana'ya bakalım. Bu karakterleri nasıl yazacağımıza. Ma karakteri iki harekette yazılıyor. 1 ve 2.
Tekrar yapalım. Ma. Ma karakteri için maske anlamındaki, yani İngilizce'deki mask kelimesinden geçen masuku kelimesini öğrenelim. Yani ma, su ve ku. Masuku. Mi'ye bakalım şimdi. 1, 2 ve 3 harekette yapıyoruz. Bunu 3 sayısı ile karıştırmamak lazım. Aradaki fark ve yukarıdan aşağı doğru biraz eğimli olması. Mi. 3 yazacaksak sayılar şu şekildeydi. 1, 2, alttaki biraz daha uzun ve 3. Bu şekilde. Yani aradaki eğimden anlıyoruz. Bunun 3 sayısı olduğunu, yani san, bunun da mi karakteri olduğunu. Süt anlamındaki İngilizceden milk kelimesi miruku olarak Japonca'ya geçmiştir. Onu da şu şekilde yazıyoruz. 1, 2, 3, mi, ru ve ku. Miruku. Mu karakteri ma'ya çok benziyor ama yukarı doğru bakıyor. Yani şu şekilde yapıyoruz ve bir çizgi. Ma. Tekrar yapalım. Bunu ma ile karıştırmamak lazım. Ma, pardon, U'ya sesi. Ma aşağı doğru bakıyor. Mu yukarı doğru bakıyor. Takım anlamındaki team kelimesinden chimu kelimesi türemiştir. 1, 2, 3, uzatma ve mu sesi. Chimu. 3 vuruşta. M karakteri yukarıdan aşağı doğru şöyle sola doğru bir çizgi ve burada ikinci biraz daha kısa bir çizgi. Tekrar çizelim. 1, 2. Meron kelimesini öğrenelim. Bu ro sesidir. Meron.
Meron İngilizce'deki melon kelimesinden geçmiştir Japonca'ya. Kavun anlamındadır. Karpuz için watermelon da denilebilir ama İngilizce'de diyorsunuz watermelon. Ama suika kelimesi kullanılır. Yani suika. Bu şekilde. Son olarak Mo karakterine bakalım. M'nin çekimlerine. Burada 1, 2 ve 3. Dikkat ettiyseniz hiragana'ya benziyor. Sadece yukarıdaki çizginin biraz daha kısa olması lazım. Hiragana şu şekildeydi. 1, 2. Şurada yukarıdan geliyor çizgi. Şu şekilde. Aşağı yukarı birbirlerine benziyorlar. Moppu kelimesini öğrenelim. Süpürge demek. Moppu. İngilizce'deki mop kelimesinden türemiştir. Şimdi Y seslerine bakalım. Burada da 3 tane sesimiz vardı. Bir tanesi ya, 1 ve 2. Bu hiragana'ya çok benziyor. Çünkü hiragana da şu şekildeydi. 1, 2, 3. Birazcık daha köşeli ve şuradaki tek çizginin kaldırılmış hali. Ya. Tekrar çizersek 1 ve 2. Elmas anlamındaki diamond kelimesi daiya olarak Japonca'ya geçmiştir. Da, i, ya. Daiya. U'ya bakalım. U da iki hareketli yapılıyor. 1 ve 2. Tekrardan 1, 2.
İngilizce'deki unique, yani hiç kimseye hiçbir şeye benzemez, kendine özgü anlamındaki unique kelimesi Japonca'da çok kullanılır. Bunu da öğrenelim. Bu Japonca'ya unique olarak geçmiştir. Şurada uzatma sesi var. Unique. Ama günlük hayatta ben bunu daha çok unique olarak duydum. Yani sözlükte bu şekilde yazsa da hani şuraya bir uzatma değil de küçük bir su harfi koyup unique olarak daha çok duymuşluğum var. Son karakterimiz de yo karakteri. Yo ters bir E harfi şeklinde. Yani 1, 2, 3. Tekrar çizelim. 1, 2, 3. Yoga kelimesini öğrenebiliriz. Doğrudan olduğu gibi yoga olarak yazılıyor. Bu derslik bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere.